Serhat amcan çağırıyor Gökhan seni. Serhat ifade vereyim.
Dediler böyle böyle durum var. Ben Balıklı'daydım.
Ben biliyorum şeyle gitmeyeceğiz.
Mahallenin pazarının kurulması, eksiklerinin yapılması.
Tabii canım bunları yani bu sıkıntıları çözmemiz lazım, aşmamız lazım. Biz birbirimize bu konularda yardımcı olmamız lazım. Bizim atıyorum kent meydanda oturan insanla farkımız ne?
Yok işte.
Yani biz sonuçta insanız.
Burada hizmet denildiği zaman herkese eşit olması gerekiyor.
Yani bunu yani eşit olması lazım. Bu açıdan da Allah nasip etse bunları el ele vereceğiz.
Eşit olmasına rağmen.
Bir şekilde bu işleri aşacağız.